Ledayı derdimin giran ledayı hevalamın ki ledayı ez imam ledayı ledayı Şeva çu haber civinay şeva çu haber civinay derdimi derdeki giran derdimin oy dayı. Umutlara bakan insanlar olduk. Umutlarla yol alan insanlar olduk. Sevdamızı kalbimize yazdık. Umutlarımızı umutlara verdik. Yaşamak istiyorsak böyle yaşıyoruz. Sevgi kalın, dost kalın. İnsanların kalbini kırmayın. İnsanlara dalga geçmeyin. Üzülmesinler. Bir kalp kırmak, bir kalp kırmak bedeli ne kadar büyük olduğunu biliyor musunuz? Yaşantı, yaşantı üstündeyken kalplerinizi temiz tutun, sağlıcakla kalın. Saygılarımla.